Herkese merhabalar. Bugün size iOS on üç nokta beş beta üç ile ilgili bilgiler vereceğim. Bu beta zaten bir iki saat öncesinde çıktı. Ben de size olabildiğince hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalıştım. Bu bir geliştirici betası, halka açık bir beta değil. Bunu indirebilmek için bir geliştirici hesabınız olması gerekli. Kimseye tavsiye etmiyorum. Ancak nasıl yapıldığını görmek için sağ üstteki linke basabilirsiniz ve ayrıca bunun linki de yine aşağıda olacak. Öncelikle bir genel olarak güncellemeden bahsedeyim hemen. Bu güncelleme bizim karşımıza iki yüz altmış bir megabaytlık bir boyutta geldi ve normalde on üç nokta dört nokta beş beta iki olacaktı. Bunun yerine on üç nokta beş beta üç oldu. Yapım numarasına baktığımızda bu şekilde bir numara çıkıyor karşımıza ve benim şu anda yirmi dört nokta on sekiz gigabaytlık bir yerim varken bu güncellemeyi yapmadan önce yirmi üç nokta otuz yedi gigabaytlık bir yerim vardı. Yani bir artma da söz konusu ama bu güncellemeyi yükledikten sonra bu azalıyor tabii ki. Şimdi bu güncellemenin en güzel özelliklerinden bir tanesi de suratınızda maske olduğunu Face I D fark ediyor ve direkt olarak parola kısmına atlıyor şifre girerken. Yani boşuna Face I D'nin sizi tanımamasını, ardından şifre ekranını karşınıza çıkarmasını beklemiyorsunuz. Onun dışında ayarlara geldiğimiz zaman burada gizlilik kısmında sağlığa gelirsek Covid on dokuz Exposure Notifications diye bir kısım var. Bu Apple'ın aldığı bilgilere göre sizden ve onay verdiğiniz, eğer Covid on dokuzla alakalı bir durumunuz varsa bunu telefonlara özel bir veri cinsine dönüştürüp kendine yüklüyor ve böylece bu tarz vakaların yoğunluk olduğu yerlerde bulunduğunuzda size anlık bildirimler gönderiyor. Aslında mantıklı ama Türkiye'de ne kadar kullanılabilir onu açıkçası bilmiyorum. Son olarak bahsetmek istediğim bir şey daha var. Hani size bu kadar hızlı video çıkarmak benim için de birazcık zor oluyor. Eğer bu içerikten memnunsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açın. Devam etmek gerekirse bir önceki güncellemede var olan İtalya emojili telefon çökertme yazısı, teksti, mesajı çözüldü zaten. on üç nokta dört nokta beş betalarında da bu çözülmüştü. Burada öyle bir problem yok. Benchmark skorlarıma girdiğinde bakıyoruz on altı Nisan ve yirmi dokuz Nisan olarak aradaki fark neredeyse yok bu C P U için. Compute'lara girdiğimizde de metallere, metal açısından birazcık artış söz konusu, bir üç yüz falan ama bu yine günlük hayatımızdaki performansa hiç yansımıyor. Yani bu da ne demek oluyor? Bu güncellemede ne performansa, ne bataryaya, ne de başka bir şeye konsantre olunmamış. Dolayısıyla batarya gelişimi hayaliyle bu güncellemeyi yapmaya çalışmak gereksiz olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu güncelleme ile ilgili deneyimlerinizi yorumlara yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler.